Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün tekrardan sıfırdan RuneScape'e başlıyorum. Bu seriyi daha önce çekmeye heveslenmiştim ama ne yazık ki iki videoda yarım bıraktım. Bu sefer yarım bırakmadan daha uzun soluklu bir seri yapmayı düşünüyorum. Bu serimizin amacı genel olarak oyuna yeni başlayan ve hiçbir şey bilmeyen insanları oyuna ısındırmak ve onlara oyun hakkında bilgiler vermek. Oyunun bildiğiniz gibi iki kısmı var. Bir kısmı ücretsiz deneme kısmı, bir kısmı da paralı kısmı. Ama bu oyunun ücretsiz kısmı diğer oyunlara hiç benzemiyor. Bu oyunun ücretsiz kısmı gayet oynanabilir ve uzun soluklu bir kısım aslında. Bu yüzden ben de ücretsiz kısmını tamamen oynayıp bitirmeyi planlıyorum bu seride. Hemen kısaca bir kaydı kontrol edip karakterimi yaratarak başlayacağım. Şu şekilde bir tişört ayarlayalım. Normal yaptığım karakterimden farklı bir şey olsun istiyorum. Bu arada video şu an çok acemice çekiyorum. Hızlıca kurdum OBS'imi falan. Ama ilk videoluk idare edin. Herhangi bir sıkıntı olursa diğer videolarda düzeltmeye çalışacağım. Ama büyük bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bence bu şekilde yeterli. Bir de hemen bunun sakalını ayarlayabilirsek. Sakal nerede? Yani gayet güzel bir karakter oldu. Şimdi oyuna ilk başladığımızda gördüğünüz gibi tutorial adasına başlıyoruz. Bu arada ben oyunu tabii ki daha önceden oynadığım için ben de RuneKnight pluginleri yüklü bir sürü. Gördüğünüz gibi görselleri falan güzel. Siz de oyuna ilk başladığınızda bu şekilde gözükmeyecek ama internetten araştırarak yapabilirsiniz ya da dilerseniz bununla ilgili de bir video çekebilirim. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Oyuna başladığımızda gördüğünüz gibi bir tutorial adasına atıyor. Hemen buradan konuşmaya başlayalım. Bu arada her şeyi çevirmeyeceğim ama ne söylediğini kısaca özet geçeceğim size. Seride genel olarak bu şekilde gidecek. Gielinor'un dünyasına hoş geldin diyor, işte bize tanıtıyor. Burada ufak önemli bir kısım var arkadaşlar. Burada oyuna yeni oyuncu mu yoksa eski oyuncu olduğunuz mu soruyor. En üsttekini seçerseniz burada size oyuna başladığınızda tutorial adasını bitirdiğinizde Lumbridge'de bir tane maceracı John diye bir NPC gözüküyor olacak. Bu NPC belirli aşamalara geldiğinizde size hediyeler sağlıyor. Ama bu diğer ikisini 2 ve 3'ü seçerseniz eğer ben daha önceden biraz oynadım veya tecrübeli bir player'ım derseniz bu John çıkmıyor. Yani siz ilk defa oynuyorsanız ve belli başlı yani hediyeler, ödüller istiyorsanız en üsttekini seçebilirsiniz. Size ufak tefek başlangıç işte silahları, zırhları falan veriyor ama ben tecrübeli oyuncuyum diyeceğim. John'un gelmesine gerek yok. Siz isterseniz dediğim gibi seçebilirsiniz. Şimdi bize burada oyun tanıtıyor. İşte ayarlar menüsünü tanıtıyor. Hemen şu ayarlar menüsünden ufak bir ayar yapmak istiyorum. Shift'e bastığımda itemleri düşürebilirim. Zaten ayarlıymış diğer hesaplarımdan oyun için. Tamam.
Hareket etmeyi gösteriyor bize. Zaten sol tıklayarak sağa sola hareket edebilirsiniz. Kapılara tıklayarak açabilirsiniz. Hemen gidelim. Burada tekrar konuşalım. Burada bizim hayatta kalma yardımcımız var. Uzmanımız var daha doğrusu. Hayatta kalma uzmanı. Bize bir tane balık ağı veriyor gördüğünüz gibi. Balık ağı sayesinde biz RuneScape'te balık tutabiliyoruz. Ya oltayla da balık tutabiliriz. İşte harpun dediğimiz mızrak gibi, tam olarak Türkçesini hatırlayamadım. Böyle hani suya saplayıp balık tuttuğumuz eşya var ya, onunla da balık tutabiliyoruz. Oyunda çok çeşitli balık tutma yöntemleri var. Gördüğünüz gibi balıklarımızı tuttuk. Şimdi bizden ne istiyor? Yeteneklerimizin olduğu menüyü tanıtıyor bize gördüğünüz gibi. Burada yeteneklerimiz var. Birkaç karides yakaladığımızı söylüyoruz hayatta kalma uzmanımıza. Tebrik edip bize odun kesmeyi ve ateş yakmayı göstereceğini söylüyor. Envanterimizde balta varken veya elimize giydiğimizde daha sonra elimize giyebiliyoruz. Tabii ki elimize giymek için buradaki güç stadımızın biraz yüksek olması gerekiyor. Güç ya da atak. Ama elimize giymemize gerek yok. Envanterimizde de balta varken seviyemize yeten bir ağaca tıkladığımızda onu kesmeye başlıyoruz. Bu arada oyunun sesleri ben de tamamen kapalı ama biraz açabilirim sanırım. Şöyle çok rahatsız etmeyecek şekilde. Hemen sesleri açayım. Ateş yakmayı deneyelim. Umarım çok ses gelmiyordur. Biraz kısacağım ben gene de. Daha sonra tekrar açabiliriz. Gördüğünüz gibi bu şekilde Tinderbox dediğimiz, yani kibrit kutusu gibi bir şey bu. Ateş yakma kutusuyla ateş yakabiliyoruz. Ve daha sonra tuttuğumuz karidesleri burada pişiriyoruz. Yemek pişirirken her zaman başarılı olmaz. Bu arada yanlışlıkla yedim gördüğünüz gibi. Pişirdiğimiz yemekleri yiyebiliriz. Bazen yakarsınız. Burada sanırım deneme adasında olduğumuz için %100 başarılı diyoruz. Hatta müziğimiz de girdi. Ben birazcık kısayım müziğin sesini gene de. Ne durumda bilmiyorum çünkü şu an. Daha sonra kaydı kontrol eder. Ona göre ses ayarı yaparım. Umarım çok bastırmıyordur yani sesimi. Burada usta aşçımız var. Bize su ve unu kullanmayı öğretiyor. Şimdi RuneScape'te bir kova su olabilir ya da bir şişe su olabilir, bardak su olabilir, fark etmez. Suyu alıp pot of flour, yani un kabın içindeki unla karıştırdığımızda biz hamur elde ediyoruz. Ekmek hamuru oldu mesela. Bu ekmek hamurunu gelip böyle fırında pişirebiliriz. Ekmek yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi ekmek yaptık.
Buradan da devam edelim. Arada kaydı kontrol ediyorum. Ne olur ne olmaz diye. 6 dakika olmuş. Güzel diyoruz benim. Şimdi sıra bize prayer sistemini öğretmekte sanırım. Prayer geleceğiz şimdi oraya, ben anlatmaya başlayayım. Oyundaki dua sistemimiz bizim. Yani oyunda dua yeteneğimiz var ve dua yeteneğini çeşitli leveller aldıkça bize farklı güçler açıyor. Burası şeymiş, görev sistemini öğretiyor. Özür dilerim, duaya daha gelmişiz. Görev menümüz burası. Burada karakterimizle ilgili çeşitli istatistikleri görebiliriz. Burada görevleri görebiliriz. Burada da başarı daireleri dediğimiz achievement daireleri görebiliriz. Bunları daha sonra yapacağız zaten. Ama bu seride değil. Bu seride daire yapmamıza gerek yok. Bu seride yapacağımız şeyler burada gördüğünüz free quest'lerin tamamı. Daha sonrası paralı quest. Ama dediğim gibi bu oyunda zaten free quest'ler bile size en az ilk defa oynayan bir oyuncu için 2 haftalık bir oynanış sunar. Daha sonra beğenirseniz aylık 220 lira gibi cüzi bir fiyata da buradaki questlere geçebilirsiniz. Oyunun tam halini satın alıp. Ne istedi bizden? Okumadım. Ha, mağaraya in diyor bize. Tamam, mağaraya indik. Burada sanırım evet, madencilik oynayacağız. Duayı en son öğreniyormuşuz. Bu arada kafanızı karıştırmasın. Ben şuradan çok fazla ekranda şey olmasın. Şunları kapatayım. Bunu daha sonra göstereceğim size onun ne olduğunu. Çeşitli oyunumuza eklentiler var zaten biliyorsunuz, burada görebildiğiniz gibi. Ben de bazı eklentileri kullanıyorum şu an. Birçok eklentiyi. Bunları dilerseniz dediğim gibi ayrı bir videoda tanıtırım. Madenci yardımcımız var. Bize maden kazmayı öğretecek. Çantanızda kazmanız varken seviyenize yeten madenleri sol tıklayarak kazabiliyorsunuz gene. Bir adet tin kazdık. Bir adet de hemen copper kazalım, yani bakır. Daha sonra bunları bizim eritip birleştirip bronz yapmamızı isteyecek sanırım. Bize bir adet çekiç verdi gördüğünüz gibi. Şimdi de bu kazdığımız madenleri işlemeyi öğretiyor. Önce kazdık, sonra ısıtıp bronz yaptık. Şimdi de bu çekiçle döverek bir silah haline getireceğiz onu. Bir adet hançer yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Gidelim. Hançerimizi de elimize giyebilir miyiz? Yok. İler burada giyilir. Burada bizim savaş yardımcımız var. Bize savaşmayı öğretecek.
Eşyaya giymek için sol tıklayabiliriz diyor. Burası bu arada giyilen eşyalar menüsü karakterimizin arkadaşlar. Burası da eşya giyme menümüz ama buradan giymek zorunda değilsiniz. Direkt çantanızdayken sol tıklarsınız giyiyor zaten. Haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi bıçağımız geldi elimize. Bakır bıçak. Tamam, kılıç giyelim. Kalkan giyelim. Bıçağa gerek yok. Burada savaş arayüzümüz var. Burayı biraz tanıtayım. Burası önemli çünkü savaşmadan. Bu auto retaliate kısmı, bir yaratık size saldırdığında dönüp karakterinizin de otomatik ona saldırması istiyorsanız burası 10 olması lazım. Yok eğer ki hayır benim karakterim ben istemeden saldırmasın diyorsanız burayı off yapın arkadaşlar. Burada 4 tane seçeneğimiz var. Bu silahtan silaha değişebilir. Saplama, savurma, kesme, slash falan. Burada önemli olan isimleri değil ne verdikleri. Mesela görüyorsunuz burada saldırı biçimi stab, yani saplama ve bizim atak XP'mizi güçlendiriyor. Yani ben atak XP'si almak istiyorsam bir yaratık keserken bunu stab'de yapmam lazım. Lunge'ye gelirsek gördüğünüz gibi strength yani güç XP'si veriyor. Eğer ki ben güç XP'si kasmak istiyorsam yaratık keserken Lunge almam lazım. Slash da aynı şekilde güç XP'si veriyormuş. Yani bu ikisinden birini aldığımda güç kasabilirim ve blow aldığımda da bizim buradaki defansımız gelişir. Yani atak, güç ve defans. Bu üçü bizim yakın dövüş statlarımız. Ayrıca şöyle bir şey var. Bunların önemi de şu şekilde. Oyunda bazı yaratıkların bazı saldırı stillerine karşı zafiyeti bulunuyor. Yani daha fazla hasar yiyor. Mesela fare eğer ki stab defansı daha azsa onu stab alıp kesmeliyim. Ama mesela slash'a karşı bir defansı daha azsa, stab defansı yüksekse bunlar wiki'de yazar. Slash'a alıp kesiyoruz. Şu an buradaki fareler bir level olduğu için çok bir önemi yok ama combat sistemi böyle işliyor bu oyunda. Gördüğünüz gibi vuruş animasyonu da değişir bu arada. Savurarak vuruyor. Kesebiliyorsam bir tane daha keseyim. Ha, kestirtmiyor. Eğer bu şekilde yapsaydım bu sefer saplayarak kesecekti fareyi. Ok ve yay verdi. Aynı şekilde giyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi yayımız burada, okumuz bu tarafa gidiyor. Bu şekilde atabiliyoruz. Yayda da gördüğünüz gibi Accurate, Rapid ve Long Range var. Genelde RuneScape'de %90 Rapid kullanılır arkadaşlar. Hepsi Range XP verir. Şu Defense XP de geliyor ama bunu kullanmazsanız Defense'i zaten yakın dövüşten kasarsınız. Rapid daha az menzilden daha hızlı atar ve bu yüzden genelde Rapid kullanıyoruz biz yaylarda. Buradaki görevimiz bitti. Devam edebiliriz.
Evet, üst kata çıktık. Şimdi bankaya geldik. Bize banka kullanımını öğretiyor. Oyundaki bankalarımız ortaktır arkadaşlar. Banka olan herhangi bir yerden deponuza erişebilirsiniz. Yani buradaki bir eşyanız, mesela bu bankaya koyduğunuz bir eşyaya başka bankadan da erişebilirsiniz. Hepsi ortak. Şu kısımlar sizde olmaz. Bunlar çok önemli değil şu anlık. Benim diğer karakterim için oluşturduğum şeylerde. Yani buraya takılmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi burada gereksiz eşyamızı bankaya atabiliriz mesela şu an işte atıyorum. Birkaç şeyi atalım. Hani daha sonra bunlara tekrar buradan erişebileceğiz. Hadi fişnetimiz de şu kalsın. Bunu da alalım. Hammer'ı atalım mesela. Bu şekilde banka kullanılabiliyor. Burada oy verme sistemini tanıtıyor. Bunda çok işiniz yok. Member olanlar ve 300 seviyenin üstünde olanlar oyuna gelecek güncellemelerle ilgili burada oy kullanabiliyor. RuneScape bu kısmı çok takdir ettiğim bir oyun. Belli bir güncellemeyi getirmeden önce oyuncularına danışıp oylama yapıyor ve eğer oylamadan geçemezse o güncelleme getirmeyip tekrardan düzenliyorlar oylamadan geçebilecek şekilde. Yani bize zorla bir şeyler dayatan bir oyun değil genelde. Ara ara tabii bazı sıkıntılar oluştu ama bu tekrardan işte pencereleri tanıtıyor bize. Çok önemli değil. Space tuşuna basılı tutarak konuşmalara geçebilirsiniz. Gereksiz konuşmalara. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi dua kısmına şimdi geldik. Oyunda böyle kiliseler var ve böyle altarlar, yani sunaklar var. Dua edebildiğimiz. Bu arada dua menü bu şekilde. Oyunda yaratıkları kestikçe içinden kemikler düşüyor. Çoğu yaratıktan ve bu kemikleri biz gömdükçe yere bize dua XP'si geliyor. Prayer XP'si geliyor ve bu XP'lerle prayer level'ımız artıyor. Şurada gördüğünüz. Bu arada buradaki her şey maksimum 99'a kadar çıkabiliyor. Ve bunlar arttıkça da bizim buradaki menümüzdeki çeşitli şeyler açılıyor ve bunları belli bir süre kullanabiliyoruz. Ayrıca mesela bunu kullandık. Puanımız bittiğinde gidip buradan kapatalım. Dua edip burayı fullleyebiliyoruz. Kiliselerdeki işte sunaklardan dua edebiliyoruz. Arkadaş listesini gösteriyor bize. Tamam. Tekrar konuşalım. Ve son olarak şimdi büyü eğitimcimizin yanına gideceğiz. Ve daha sonra buradan çıkış yapacağız. O, yanlış tarafa mı gidiyorum?
Ha, yukarıdan geldik. Şu tarafa gideceğiz arkadaşlar. Kafam karıştı. Pardon. Ben de uzun bir zamandır buraya gelmemiştim. Burada bize büyüyle ilgili şeyleri öğretiyor. Nasıl büyü kullanılır. Gördüğünüz gibi burada büyü menümüz var. Oyunda RuneScape'te çok çeşitli büyüler var arkadaşlar. 4 farklı büyü kitabımız var. Bu kitapları maceralarımızda elde edebiliyoruz. İlk büyü kitabı zaten bize verilen standart büyü kitabı ve 3 farklı ileride macera yaşadıkça görevlerle aldığımız büyü kitapları var. Tabii ki bunlar paralı kısmında oyunun. Ve bu büyü kitapları çok farklı büyüler açıyor bize. Mesela safi saldırı yeteneklerimiz de var işte. Cam basma büyülerimiz de var işte. Oyuncuları yere sabitleyebildiğimiz büyülerimiz var. Işınlanma büyülerimiz var işte. Madenleri eritebilme büyülerimiz var. Böyle bazı şeylere şekil verdiğimiz işte odunları otomatik olarak biçilmiş hale getiren büyüler var. İşte derileri otomatik olarak işleyen büyülerimiz var. Ya oyunun büyü sistemi çok gelişmiş. Hemen konuşalım. Ve bu büyüleri arkadaşlar rünler dediğimiz, oyuna da adını veren rünler dediğimiz bu birimler sayesinde yapıyoruz. Mesela şu an bize bir rün verdi ve tavuğa bir tane büyü atmamızı istiyor. Hava büyüsü en ezik seviye. Büyüye tıklayıp şu şekilde atabiliriz. Aklınızda soru işareti olmasın. Bu büyüleri her seferinde böyle tıklayarak atmıyoruz. Gördüğünüz gibi büyücünün elinde asa var. Bu tarz asalar olduğunda otomatik hale geliyor bu büyüler. Yani sadece sol tıklayıp bırakıyoruz ve karakterimiz sürekli büyü atmaya devam ediyor. Şimdi bizi ana adaya ışınlamasını istiyoruz. Bu arada bize şey soruyor. Oyunda Iron Man modu dediğimiz bir mod var. Ben oynamayı tercih etmiyorum. Bu Iron Man de arkadaşlar oyunu tamamen kendi başınıza oynarsınız. Bütün oyuncularla olan ticaretiniz kapanır. Oyundaki her şeyi kendiniz üretip kendiniz elde etmek zorundasınız. Sıfırdan 99'a kadar. Ben sevmiyorum böyle bir şeyi. Benim için oyunun ruhunu öldüren bir şey. Ben diğer oyuncularla etkileşime geçmeyi seviyorum. Iron Man bildiğiniz single player oyun yapıyor aslında oyunu. Ve ben o yüzden Iron Man olmak istemiyorum. Bu aşamada Iron Man olmak istemezseniz bu arada bir daha karakterinizi Iron Man yapamazsınız. Ama Iron Man başlarsanız ve sıkılırsanız tek bir seferle mahsus normal karaktere çevirebilirsiniz karakterinizi. Ama tekrar gene Iron Man'e dönemezsiniz. Haberiniz olsun. Aslında oyunumuzun başladığı kısım burası. Gördüğünüz gibi tutorial adamımızı, başlangıç adamımızı tamamladık ve bizi Lumbridge'e attı. Gilenor'u adım attık artık. Gördüğünüz gibi buradayız. Oyunun haritasını şöyle size göstermek istiyorum. İlk defa görenler varsa tabii ki paralı yerlerde dahil buna ama şöyle çok geniş bir haritamız var. Ekrana sığmıyor. Görüyorsunuz bakın. Şu şekilde.
İnanılmaz büyük bir harita var. Şu siyah yerler oyuna daha henüz eklenmemiş yerler. Buralara güncellemeler geldikçe, oyuna bir şeyler eklendikçe buralar açılıyor bu arada arkadaşlar. Mesela şurayı ilk defa görüyorum. Burasına ben de gitmedim. Ha, pest kontrol çekmiş. Ayrı bir mini game yeriymiş. Gitmişim arkadaşlar. Yani harita çok büyük. Oyuna ilk defa başlıyorsanız bu oyunda sıkılmanız imkansız. Sadece birazcık İngilizcenizin iyi olması lazım ya da çeşitli eklentiler var oyunun. İşte Türkçe'ye çeviren konuşmaları. Tamamen Türkçe çevirmiyor ama işte konuşmaları Türkçe çeviriyor. Onun da kurulumunu gösterebilirim. Ben kullanmıyorum ama o şekilde de oynayabilirsiniz. Bölümün şu anlık sonuna gelelim. Biraz kısa oldu ama tutorial adası tek parça olsun. Diğer bölümlerde görevlerimizle başlarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.